Bir de şuraya. Evet. Açacağım portalı sikeyim. Lan. Çocuğum. Evladım. Açar mısın şunu?
Yok gülmekten. Gidiyorum duvarda böyle bir... Oğlum görmen lazım. Bir de çıkayım da ben toslayayım bak.
Biliyor musun? Yapışıyor.
Hadi bay. <laughs>
Ya sikeyim.
Zıplaman lazım lütfen. Düşünce olmuyor.
Ya nasıl zıplayacağım? <laughs> Sikeyim nasıl nereden zıplayacağım?
İşte orada.
Ya amına.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyorsun?
Kafa gitti amına koyayım. Ya şunu biraz daha düzgün bir yere aç.
<laughs>
Sığamıyorum çeperime. Lan geçilmiyor buradan.
Şunu ben yapayım. Öbürlerini de sen yap. Sarıyı uçarken yaparsın işte.
Öyle yapacağım. Ne oluyor lan?
Senin mantığın.
<laughs> Ne oldu amına?
Tamam tamam. Uçarken yap işte. Zıpla oğlum.
Ya sikeceğim, tam geçerken vuramıyorum.
Zıplayarak yapacaksın. Şuraya zıpla.
Biliyorum amına kodum. Ama tam çıkarken sarıyı...
Eğilme ama. <laughs> Kötelek gibi.
Ya sikeceğim. Aha kafam koptu kayış. Ben neredeyim? Ben kimim? Sikeyim ben şunu açacağım. Sonra zıplayacağım. Lütfü kapat sil. Kapat sil kaç.
Çıldırıyor.
Ay! Amına koyacağım, niye geçilmiyor burada?
Eğil.
Eğilmek mi lazım geçerken?
Yo, eğilmen gerekiyor gibi gördüm ben.
Benim bacaklar uzun ya, ondan olabilir.
Ama zıplayarak gir şuna, eğilerek değil. Heh.
Allah Allah.
Aa.
Bu ne?
<laughs>
Amına koyacağım ya! Çıldırıyorum. Ya.
Yine eğilerek gidiyor.
<laughs> Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu.
Aa!
Ya! <laughs> Deliriyorum. Vallahi deliriyorum. Çıldırıyorum lan. Çıldırıyorum. Amını sikeyim. Amını sikeyim. Ne güzel duvar değil mi bak.
Lütfü, kesiyoruz da çık yukarı.
Aynen.
Dur orada. Gel. <laughs>
Ben böyle amcaya şapka çıkartırım be ya.